Evet, Hunt Grup VM12 şarjörlü av tüfeği. Bu tüfek tam bir savunma amaçlı domuz avı ve gece bağ bahçe tarla tapan beklerken kullanılacak bir tüfek. Evet. Şimdi tüfeğimizin şu düğmeye bastığımızda şarjörü çıkar. Onu çıkaracağım ben şimdi. Evet, şimdi şarjörünü o düğmeye basarak çıkardık. Şu mekanizma kurma kolu, yatar kalkar gez ve arpacık var üzerinde. Şöyle 40 santimlik bir Picatinny ray var. 20 metrelik red dot ve dürbün takmak için. Şurada tabanca kabzesi lastikten yapılmış. Bu normal boşluğu olmayan bir tetik yapısına sahip. Şöyle ucunda namlu giydirmesi var. 3 inçlik fişek yatağına sahip. Yani magnum fişekleri atabilme özelliğine sahip. 50 grama kadar, 24,5 gramdan 50 grama kadar hepsini atabilirsiniz arkadaşlar. Bu tüfekleri ilk aldığınızda 34-36 gram fişeklerle bir iki şarjör atıp bunların bir yaylarını falan esnetmemiz gerekir. Evet. Şu parçası, parmağımı gösterdiğim yer emniyet mandalı. Yine emniyet mandalı diğer taraftaki parçası şöyle. Bu tüfeğin şurada bastığımızda mekanizma düşürücü var. Hemen tetiğine bakıyorum. 1 kilonun üzerinde bir tetik ağırlığına sahip. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle VM12 Hunt Grup VM12 modeli.